Herkese Bektaş Gayrimenkul'den selamlar. Bugün Kuşadası'nda bir dairemizin kapısını araladık sizler için. Dairemiz 3+1 110 metrekare Kahramanlar Caddesi üzerinde tam bir merkezi konumda, bütün gece hayatı, çarşı, sinema, yeni yapılan kent meydanının tam göbeğindeyiz. Burası Camikebir Mahallesi olarak geçiyor. Kuşadası Tapu'nun da hemen karşısındayız. Burada yüksek kira geliri, araç kullanmadan bütün eğlence ve gece hayatına hakim olabileceğiniz şahane bir konumdayız. Evimiz 30-35 yıllık. Kat mülkiyeti, iskanı her şey problemsiz. Biraz önce salondan içeriye açılan eski model olduğu için bir odası var. Zeminlerde parke uygulaması yapılmış. Islak zeminler yine fayans olarak kullanılmış. Evin hiçbir masrafı olmadan gelip tatilinizi, ikametinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de yatırımlık olarak burayı tercih edebilir. Kiraya da verebilirsiniz sürekli olarak yasal yükümlülükleri yerine getirdiğiniz sürece. Şimdi salondaki ilk odamızı görmüştünüz zaten. Salonla birlikte burası ikinci yatak odamız. Burada kullanıma kapatılmış depo olarak tanzim edilmiş güzel bir depolama alanımız var. İsterseniz tekrar ikinci bir tuvalet olarak da kullanabilirsiniz. Burada bizim gördüğümüz şu anda yapılabilecek tek masraf keyfe keder kapıları değiştirebilirsiniz. Çünkü kapıları da tahmin ediyorum bina ile aynı yaşta. Bir klimamız takılı, bir termosifonumuz takılı. Üçüncü yatak odamız da burası. Gayet geniş odalarımız var. Hepsi çok kullanışlı. Zaten yeni yapılan inşaatlarda bu metrekareleri bulma şansımız yok. Bu odamızdan, salonumuzdan ve mutfağımızdan da balkonumuza çıkışımız bulunuyor. Burası üçüncü kat. Üstümüzde bir kat daha var. Tam çarşının göbeğindeyiz. Balkon kullanımımız da gayet güzel. İlerleyen zamanda kentsel dönüşümden de faydalanarak burada hakikaten hani bugün evimizin fiyatı 110 bin euro burası. Pazarlığı var. Ama hakikaten yarın bir gün kentsel dönüşüme girdiğinde bunu 4'e 5'e katlayacak bir mülkünüz olacak ve bu metrekarede eğer eski yapıda olsa benim için önemli değil derseniz muhteşem bir de deniz manzarası var. Şu an hava kapalı. Umarım şu anda zoomlarken net görebiliyorsunuzdur ki güneşli güzel bir havada muhteşem bir manzarası olacak. Umarım evimizi, videomuzu beğenirsiniz. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Muğla, Kıyıkışlacık, Didim, Kuşadası bu bölgelerde hemen hemen her gün farklı alternatiflerle siz değerli dostlarımızın ihtiyacını karşılamak için sizlere hizmet veriyoruz. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.